Evet, şu anda Mersin Narlıkuyu'dayız. Cennet Obruğunu görmektesiniz. Çöküntü şeklinde oluşmuş bir yer. Bir anda çökmüş böyle aşağıya doğru. Burası Cennet Obruğu. Cehennem Obruğu da yukarıda. Virüs sebebiyle kapalı. Ama bir adam orada gidiyor. Yetkililer bize girişin yasak olduğunu söyledi. Epey de yatırım yapılmış. Etrafı geniş, ferah. Şurada asansör var aşağı inmek için. Şuradan aşağı iniyor merdivenler. 135 metre derinliğinde olduğu söyleniliyor. Hemen şu ileride de Astım Mağarası var. O da kapalıydı, gidemedik. Burası da kapalı. Sadece bugüne has değil. Üniversite sınavı olduğu için bugün sokağa çıkma yasağı var. Genel olarak kapalıymış. Şu yukarıda cehennem obruğunu göremedik. Burası Cennet Obruğu. Çöküntü bir alan. Artık bundan sonra Mersin Kız Kalesi'ne gideceğiz.